Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, dün yine güzel kazançla kapattık. Aynı şekilde devam ediyoruz. Her gün kazançlı tahminlerle devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar yine rekor beklentimiz var. Dünkü gibi. Dün zaten biliyorsunuz ki son dakika iki tane gol atılmasıyla rekor kaçtı ama yine de güzel kazanç sağlandı. Bugün seviye 1 olasılık kombinasyon yüksek oran var arkadaşlar. Dikkatli dinleyin arkadaşlar. Lütfen videonun tamamını izleyin. Çünkü bütün tahminlerde ara ara sırayla söyleyeceğim. Artık direkt hemen tahminleri söylemiyorum. Videoya dağıtıyorum tahminleri ki sizler de videoyu tamamını izleyin. En azından emeğe de saygı olsun. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kanalın devamı için ve arkadaşlar emek için de teşekkürler yorumunu lütfen unutmayın arkadaşlar. İki kanalımızda da aynı şekilde beğeni atıp yorum atarsanız, abone olursanız iyi olur. Kanallarda aynı şekilde arkadaşlar devam eder. Arkadaşlar dün yine güzel kazanç oldu. Son dakika 2 gol olmasıyla rekor kazanç kaçtı. Bugün rekor seviye 1 ve yüksek oran ile inşallah tamamlayacağız. Arkadaşlar ekranda tahminleri görüyorsunuz. Yukarıdan aşağıya tahminleri videonun tamamına yayarak kazanç sistemleri bilgilendirmesi ve genel bilgi olarak videoda tek tek söyleyeceğim. Videonun tamamına kadar arkadaşlar birinci maç, ikinci maç şeklinde tercihleri söylüyorum. Yukarıdan aşağı birinci maç dediğim zaman yukarıdan aşağı birinci, ikinci, üçüncü gibi 10'a kadar 10 tane tahminimiz var. Hepsi yeteri kadar oranları iyi arkadaşlar, yüksek. Ona göre canlı da değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen tekrardan abone olmayı, beğeni atmayı iki kanalda unutmayın arkadaşlar. İki aynı şekilde de lütfen aynı şekilde biraz evvel bahsettiğim gibi yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler veya paylaşım için teşekkürler. Onun dışında yorum kabul etmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar açıklama kısmında son kazanmış büyük kazanç videoları var. Ve videolar bölümünde de eski haftalarda büyük kazançlar var. Oraya aynı şekilde açıklama kısmına ekleyebildiğimi ekledim. Ondan eski videolar da var arkadaşlar. Son videolardan, kazançlardan aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Büyük kazançlar videonu her kazanmış videonu yazan videonu bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Kazanç sistemi aynı şekilde kanıt videosudur. Kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada 10 tane tahminimiz var. İlk tahmini söylüyorum. Ev sahibi 1.5 pardon ev sahibi 3.5 üstü arkadaşlar. Paderborn karşılaşmasından başladık. Aşağıya doğru devam edeceğim. Bu arada 3.5 üst Ev sahibi dedik. Gol bahisi olarak 2.5 3.5'da aynı anda değerlendirebilirsiniz ama ana tahminimiz 3.5 üst olasılıkta geçecek olan ilk tahmindir arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar açıklama kısmını okuyabilirsiniz ve topluluk bölümünde de büyük kazanç resimli paylaşımlar var. Orada arada paylaşım atıyoruz. Onları da arkadaşlar kontrol edebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Açıklama kısmını da aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki güzel kazançlarla yeni sistemler değişti. Sistemler değiştiği için de kazanç sistemleri farklılaştı arkadaşlar. Bu nedenle de artık kayıp, hiçbir şekilde kayıp artık kabul etmiyoruz. Yeni sistemlerle, sistemler tabii ki arkadaşlar yeni başladı. Tekrardan sıfırladık biliyorsunuz ki. Çünkü artık her gün değişen bir sistem kurduk. Bu da işte bütün kazanç sistemlere yansıyacak. Sabırla her zaman kazanacaksınız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar olasılık kombinasyon maçlarında her maçın kazanmasına gerek yok. Dünkü gibi yeteri kadar maç geldiğinde 5 üzeri maç geldiğinde yeteri kadar kazanç sağlıyor zaten. Bütün kazanç sistemlerinde her gün kazanç sağlamasına gerek yok arkadaşlar. Olası kombinasyonda da biraz söylediğim gibi yeterli sayıda maç geldiğinde yeterli. Bütün maçların kazanmasına gerek yok arkadaşlar. Bunun dışında da zaten diğer kazanç sistemlerinde her seferinde söylüyorum. Riske girmeden arkadaşlar hiçbir şekilde kazanamazsınız. Önemli olan risk alarak yeteri kadar büyük kazanç sağlamaktır. Zaten aylık üyelikte kazandığınız rakamlar ve aynı şekilde haftalık üyelikte kazandığınız rakamlar önemlidir arkadaşlar. Bu arada ikinci maçımız arkadaşlar. İkinci maçımızda maç sonucu 2. Şimdi genel olarak zaten her seferinde sizlere elimden geldikçe yardımcı oluyorum. Ve her seferinde de zaten yardımcı olduğum insanlarda da her kişide de aynı şekilde kazanıyor. Tabii ki biraz sabır işi arkadaşlar. Tüm kazanç sistemi değişti ve arkadaşlar büyük hedefler koyarak kazanç sistemlerinde devam ediyoruz. Kazanç sistemleri bas kazan bas kaybet sistemi değildir. Düzenli kazanç sistemidir arkadaşlar. Bu kanal her seferinde söylediğim gibi kazanç sistemi kanalıdır. Normal tahminle alakası yoktur arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz ki tahminci değil bir veri bilimciyim. Bu nedenle de tüm tahminler matematiksel sistemle hazırlanmaktadır. Hiçbir şekilde veriye bağlı değildir arkadaşlar. Üçüncü tahmini de sizlere söylüyorum arkadaşlar. Üçüncü tahmin maç sonucu 2 ve 2.5 üstü arkadaşlar. Üçüncü tahmini de sizlere söyledim arkadaşlar.
Şimdi bildiğiniz gibi olasılık kombinasyon arkadaşlar her seferinde dün de paylaştığımda aynı şekilde hiçbir şekilde tamamı gelmesine gerek yok. Yeterince sıralama yapılan, yani bütün tahminleri oynadığınızda size anlattığım gibi her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar iddaa siteleri artık yeni önlemler alıyor, önlemler alıyor. Herkesin artık hesabı yapay zeka ile yönetiliyor. Banka hesapları dahil internet ağları bile yavaşlatarak sistemleri arkadaşlar engelliyorlar. Artık çok değişik şeyler başladı. Bildiğiniz gibi sitelerde başlarında sonuna kadar kazandığınız hangi takım varsa, hangi tercihler oynuyorsanız onları bile size oynatmamak için her yolu deniyorlar. Her saat başı her zaman söylediğim gibi şikeli maç var arkadaşlar. Biri alt biri üst bitiyor gibi. Zaten yüksek kazanmışlar var. Mesela yüksek gol atmışlar var. Onlar da bile arkadaşlar tamamen şikeye dayalı ilk tercih olarak erken saatlere hemen onları koyuyorlar arkadaşlar. Şimdi diğer tahmini söyleyelim arkadaşlar. Diğer tahminimiz ilk yarı 1. Dördüncü arkadaşlar ilk yarı 1. Şimdi olasılık kombinasyon kazanç sistemi ekranda tahminleri görüyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon kazanç sistemi belli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor arkadaşlar. Bu kombinasyonları nasıl yapıyorsunuz? İsterseniz tek tek oynayın arkadaşlar. Tek tek oynadığınızda da biliyorsunuz ki her maçta tek tek az riske girerek de tek tek oynayabilirsiniz. Daha yüksek oranlı ikili ikili yapabilirsiniz arkadaşlar. Her ikiyi kullanarak. Bu şekilde de her üçlü yaparak da iki sabit bir farklı, yani iki seçtiğiniz bir tane farklı olacak şekilde kombinasyon yapabilirsiniz. Her ikiyi ve her biri kullanarak her kullandığınızda bir daha kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Beşinci maçımızda arkadaşlar maç sonucu 1. Arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sisteminde daha çok riske girmek isterseniz de 3 tane sabit bir farklı yapıyorsunuz. Bu şekilde de kombinasyonlara devam ediyorsunuz. Yaptığınız her kombinasyonda kullandığınızı bir daha kullanmıyorsunuz. Bütçenize göre tabii ki tavsiye miktarları 1250 TL. Tabii ki siz bütçenize göre de değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da yani sizler için daha iyi olur bütçenize göre yapmanız. Şimdi arkadaşlar diğer tahminimizi de hemen söyleyeyim. 6. olarak tahminimiz de maç sonucu 0 arkadaşlar.
Altıncı tahminimiz. Son 4 arkadaşlar tahmin kaldı. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar yazıyor işte hocam işte 30 bin kasayla oynanıyor, işte 40 bin kasayla oynuyor, nasıl oynayacağız vesaire. Arkadaşlar burası zaten kazanç sistemi kanalı, küçük bütçelerle bizim işimiz yok. Her zaman hedefimiz büyük. Bu arada çılgın oranda yine büyük kazanç sağlandı. 2 günde toplamda yine 1 milyon üzeri kazanç sağlandı arkadaşlar. 20 TL ile 100 TL oynayarak aynı şekilde devam ediyorsunuz. Bugün de Cuma bildiğiniz gibi kazanç sistemlerinden çılgın oran seviye 2'nin son kampanya günü. Yeteri kadar zaten kişi bekliyordu. Üye de oldu. Son gün sonra işte hocam şöyle oldu böyle oldu değil. 40.000 TL yerine 20.000 TL yaptım. Daha ben ne yapabilirim arkadaşlar? Herkes için hem de tam da işte çok kazanç sağladığı zamanda yaptım. Aynı şekilde şu anda herkes kazandı yine. Son bugün bile yeni gelen üyelerden yine kazandı. 9 tane kuponumuz geldi arkadaşlar. Topluluk bölümüne birkaç tanesini attım son 2 günde. Saat 11'de başlayan maçlarda da aynı şekilde 3 tane 2.5 üst maçımız geldi. O da aynı şekilde arkadaşlar güzel kazanç sağlandı. Biliyorsunuz ki çılgın oran arkadaşlar 20.000 TL'den son gün kampanya günü, normal fiyatı 40.000 TL, yarından sonra aynı şekilde devam edecek. Arkadaşlar 7. tahminimiz ilk yarı 1. Şimdi çılgın oranla alakalı çok soru geliyor. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki 2 senedir çılgın oranda çok büyük rekorlar kırdık. Artık 1000 üzeri video oldu. Daha ne kadar kazanç olsun? Yani sabredersiniz arkadaşlar, sabırla kazanırsınız. Her seferinde söylüyorum. Bizim işte 20 bin, 50 bin, 100 binle işimiz yok. Zaten bu kazançları tek bir tane kuponla bile kazanıyoruz arkadaşlar. Yani hedefimiz her seferinde nedir? Arkadaşlar 500 bin ve üzeri, 1 milyon ve üzeri, yani yüksek kazanç. Şimdi her zaten dün mesela arkadaşlar atıyorum 100 bin üzeri kazanç oldu. Bir önceki gün 100 bin kazanç oldu. 100 bin üzeri kazanç oldu. Yani toplamda nereden baksanız 250 bin üzeri kazanç oldu. Son 2 günde sadece YouTube kanalında paylaşımda. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, çok önemli aslında. Çok pardon. Gerçekten kazanmak isteyen kazanç sistemlerinde kazanır. Çünkü bas kazan bas kaybet sistemi değil. Zaten yeteri kadar yüksek oranlı tahminler olduğu için zaten yüksek kazanıyorsunuz. Önemli olan da zaten budur.
Hani bazı kişiler diyor işte hocam bu kadar kasayla oynuyorsunuz şu kadar. Arkadaşlar riske girmeden yani hiçbir şekilde yapamazsınız. Çoğu kişi zaten ya kredi çekiyor geliyor ya işte evini satmış para kazanmak için işte bir şeyler yapmaya çalışmış, oradan parasının yarısını kaybediyor. Hocam diyor geliyor işte 400 bin liram var, 500 bin liram var, işte 3 milyon yapmam lazım, 4 milyon yapmam lazım. Yani arkadaşlar hep böyle kişiler geliyor. Böyle kişiler de ne yapıyor? Büyük kazanç sistemlerinde arkadaşlar sabrederek aynı şekilde her seferinde söylüyorum. Aylık üyelik alıp da devam eden şu anda kazanmayan hiç kimse olmadı. Hiç kimse olmadı. Hani tabii ki %100 diye bir şey yok. Sabırla biliyorsunuz ki devam ediyorsunuz ama biliyorsunuz ki geçen sene de aynı şekilde 2 hafta üst üste kazanç olmamıştı. Aynı şekilde 14. günde ne yapmıştık arkadaşlar? 6 milyon 100 bin lira kazanç yapmıştık. Bu senede 9 günde kazanç olmadı. 10. günde ne yaptık arkadaşlar? 9 milyon üzeri kazanç yaptık. Yani bu biliyorsunuz ki bu sene zaten çok büyük hedefimiz var. 50 milyon üzeri kazanç var. Tabii ki 50 milyon diyoruz. 30 olsun, 25 olsun neyse. Önemli olan hedefi yüksek tutmak. Yüksek tutmak ki daha fazla kazanç olsun. Şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar diyor işte 100 TL'den niye hesaplıyorsun? 20 TL'den hesapla. İşte 3 milyon kazanç oldu diyorsun diyor. İşte aslında 1 milyon 300 bin lira kazanç oldu 20 TL'den diyor. Şimdi arkadaşlar ben tavsiye miktarı olarak 20 TL ile 100 TL arası diyorum. Tavsiye miktarı. Siz ister 20 basarsınız ister 100 TL'den basarsınız. Ben 100 TL'den hesaplıyorum arkadaşlar. 100 TL zaten tavsiye miktarıdır. Bütçenize göre diyorum 20 ile 100 TL diyorum. Yani o zaman şöyle söyleyeyim ben 500 TL ile 1000 TL arası diyeyim. Tavsiye miktarı yine düşük olarak da 500 TL'den mi hesaplanacak? Böyle bir saçmalık yok. O yüzden de 20 TL ile 100 TL arası tavsiye miktarı var. Tabii herkes bütçesine göre daha fazla da oynayanlar var, bütçesi olanlar. Arkadaşlar 7. maç ilk yarı 2. 8. maçta arkadaşlar maç sonucu 0. Son karşılaşma kaldı, onu da birazdan söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar çılgın oranda son kampanya günü. Sonra işte hocam böyle oldu şöyle oldu. Kabul etmiyorum. 20.000 TL'den artık çılgın oranı son günü. Biliyorsunuz ki arkadaşlar süper üçlü üyeliğimiz var. Onda da kampanya var. 3 haftalık fiyatına 15.000 TL'den aylık alabilirsiniz. O da kampanya aynı şekilde devam ediyor. Yani bu da bir aylık size uzun bir süreç. Biliyorsunuz ki haftalık 7500 TL'ydi. Onu da 5000'e indirip kampanyalı yaptık ki herkes faydalansın. Sistemler değişti.
Yüksek oranlı da gönderiliyor arkadaşlar. Normalde gönderiliyor. Değişiyor artık. Değiştiği için de şu anda sistem oturuyor. Oturduğu zaman da biliyorsunuz ki biz burada neler yaptık. Çok büyük kazançlar sağladık. Herkes kazansın. Bu sene zaten artık bu zamandan sonra, bu dakikadan sonra hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz arkadaşlar. Önemli olan da işte hedefimiz, istediğimizde zaten bu. Değerli arkadaşlar, son tahminimizde ilk yarı bir şeklinde toplamda 10 tane tahmini sizlere ilettim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, üyelik için de biliyorsunuz ki ekstra gol üyeliğimiz var. Üyelik sisteminde günlük tek maç veriliyor. Bütçesi az olanlar işte yavaş yavaş devam etmek isteyenler de haftalık 3000 TL'den devam edebilirsiniz. Alabilirsiniz üyeliği. Arkadaşlar ikinci üyelik olarak süper üçlü üyeliğimiz var. Şu biraz evvel bahsettiğim kampanya olarak aylık 3 haftalık fiyatına haftalık 5000 TL şu anda kampanyada devam ediyor. 3 haftalık yani 1 aylık alırsanız da ne oluyor arkadaşlar? Bir aylıkta 15.000 TL'den alabiliyorsunuz. Seviye 1'i bunu da yeni yaptım. Herkes yararlansın diye. Olasılık kombinasyon seviye 1 arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaştığım olasılık kombinasyon seviye 1 haftalık 35.000 TL yüksek oranlı tahminlerden oluşuyor. 10 ila 20 maç gönderiliyor. İstediğiniz kadar kombinasyon sistem yapabiliyorsunuz. Bunun dışında seviye 2 dün sizlere paylaştığım 2 günde paylaştığım 250 bin üzeri kazanç olan sistem. O da arkadaşlar haftalık 15.000 TL. Çok pardon. Son olarak arkadaşlar çılgın oran var. Çılgın orandan da biraz evvel bahsettim. Çılgın oranda da arkadaşlar büyük kazançlar sağlandı yine son 2 günde. O da arkadaşlar kampanya olarak 40.000 TL yerine 20.000 TL arkadaşlar. O da kampanyanın son günü. Arkadaşlar son olarak efsane beşli üyeliğimiz var. Hepsi yüksek oranlı tahminlerden oluşuyor. 2 tane gol kuponu toplamda 7 olarak kupon gönderiliyor. O da haftalık 12.500 TL'den yararlanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen sadece üye olmak için yazın. Onun dışında rahatsız etmeyin. O an üye olacaksanız ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Hangi üyeliği istiyorsanız bilgilendirme yapılıyor. Bilgilendirme yapıldıktan sonra kayıt olan kuponlar sizlere gönderiliyor. Kayıt kuponları aynı şekilde arkadaşlar. Ondan sonraki tahminlerde gece herkes aynı anda 12 ile 6 arası gönderim yapılıyor. Değerli arkadaşlar, lütfen o an üye olacaksanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Zaten soracağınız bir şey yok. Artık 1000 üzeri kanıt videosu oldu. Her videoda da zaten anlatım var. Aynı şekilde sizin zaten kafa yoracağınız, düşüneceğiniz bir şey yok. Sadece size kayıt kuponları gönderiliyor. Oynuyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Bunun dışında da zaten arkadaşlar her zaman söylediğim gibi size gönderilen tahminlerin dışında herhangi bir tahmin, yani herhangi bir bahis yapmıyorsunuz. Önemli olan da budur.
Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.